Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu kadirde oldum ve güzeller güzel başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.